Arkadaşlar uzun zamandır Minecraft videosu atmıyordum. Bu bilgilendirici bir videodur. Lütfen öyle kötü bir şeymiş deyip geçmeyin şimdi. Bakın yaptığım şeyi yapmanız gerekiyor şimdi. Bakın o, ben koltuk yaptım. Şimdi size bunu nasıl yaptığımı gösteriyorum. Öncelikle koltuktan kalkalım. Öncelikle merdiveni böyle koyun. Arkasını kapatın. Arkasını kapatmak püf noktası. Dur yanlış oldu, pardon. Herkes hata yapar değil mi arkadaşlar yani şimdi. Fare orta tuşuyla toprak alın. Arkasını kapatın toprak ile. üç blok. Sonra bunu böyle koyun. Birazcık uzaklaşın. Şöyle. Hmm, şöyle. Yanlış oldu yine. Heh. Şimdi ray, evet ray. Ray lazım size. Gece oluyor, boş ver. Gece oluyor, hemen sabah yapalım. T slash. Evet, bunu komutsuz yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Komutsuz oturmak. Şimdi böyle yaptınız ya. Şimdi vagon alın. Hihi. İyileştirme iksirini ben çay olarak kullanıyorum. Şimdi boş verin bunları. Bunlar mod arkadaşlar. Şu bu mod, bu mod, bu mod ama diğer hiçbir şey mod değil arkadaşlar. Gerçekten. Diğer sürümlerde de oluyor. Modsuz deneyebilirsiniz. Gelin böyle ah, kafayı sıkıştırın buna. İnin vagondan. Beta sürümünde de oluyor arkadaşlar. Bedrock sürümünde de oluyor. İsterseniz deneyin. Sonra arkasındakileri kırın şöyle. Alın. Alın size mis gibi şey. İsterseniz tabelayla şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Ama ben yapmayı tercih etmiyorum. Tab Tabela. Tabela. Ama asma tabelayla yapmanız lazım. Başka türlü olmuyor çünkü. Şöyle shift'le koyamıyorum. Koyulmuyormuş arkadaşlar. Bir de normal tabelayla deneyelim. Tabela, tabela ne var ne? Tabela, tabela ne var ne? Ne var? Hiçbir şey. Şimdi vagonu, aha oldu, evet. Normal tabelayla gelip böyle alın size koltuk arkadaşlar, yani bunun neyi var? Alın mis gibi, mis gibi koltuk görüyorsunuz. Daha ne istiyorsunuz ya? Oturuluyor da, aha bakın. Pardon. Heh, bakın. F beşten bakayım kendime. Bedrock sürümünde de oluyor. Alın. Mis gibi koltuk. Çayımı da içeceğim hatta. Çay bakın. Artık modla yaptı. Modla bak, mod olduğunu itiraf ettin demeyin. Onlar sadece şu uzun kılıçlar ve şey için, silah için. Bu arada ben Bedrock sürümü bir yirmi birde oynuyorum. Onu söyleyeyim. Bilgisayardan Bedrock oynuyorum.